Ayıp olmadı değil mi Ahmet abiye?
Yok yok, konuştum ben onunla, sorun yok.
İyi madem sen konuştuysan.
Nasıl, beğendin mi?
Eh, fena değil. Kadir Usta'nınki kadar iyi olmasa da <laughs> idare eder.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Arya, ablandan haber var mı?
Yakında gelecek.
E iyi haber işte.
Aslında sandığın kadar güzel bir haber değil.
Nasıl yani?
Ablam artık temelli benimle beraber yaşamak istiyor.
Anlamadım. Gitmek mi istiyorsun?
Bundan sonra Paris'te yaşamak zorunda kalabilirim. Henüz karar vermedim. Aslında biraz sana da bağlı bu durum. Eğer gidersem benimle beraber gelir misin?
Arya, bu konuyu daha sonra konuşsak nasıl olur?
Salih, biz neyi bekliyoruz ki? Neden birlikte bir hayat kuramıyoruz? Sorun ne?
Yok, sorun yok. Sadece senden birazcık zaman istiyorum.
İyi. Peki madem. Ben gidiyorum.
Arya. Dur Arya. Arya. Nereye gidiyorsun? Dur. Arya bak. Sen hiç annemi tanımadın. Tanışmadın onunla. Ben annemi üç yıl önce trafik kazasında kaybettim. O yüzden onu burada bırakıp gidebilir miyim bilmiyorum.